Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Bir tartışma yaşadık sadece az önce.
Ne oldu?
Boş ver. Gerek yok. Sonra anlarsın zaten. Arkadaşın sana söyler.
Anladım. Buraya seni çağırma amacım, ben geldiğimden beri iki kişiyi tanışmak istiyorum demiştim.
Hı hı. Ben anladım zaten çağırma amacını biraz. Hı hı.
Şimdi verdiğin oy için teşekkür ederim bu arada.
Rica ederim, ne demek.
Çevirmeyi unuttum. <laughs>
Aynen, unuttuk onu.
Heyecanlandım biraz.
Ben de şu an heyecanlıyım. İlk defa Kırmızı Oda'ya geldiğim için.
Evet, çok güzel ama atmosferini çok sevdim.
Evet, güzel. Güzel, atmosferi çok iyi. Hep merak etmişim zaten.
Ben de merak ediyordum. Zaten oylamayı kazandığım için, yemeği Ozan'la yiyeceğim için seni de tanımak istiyorum.
Hı hı.
Böyle bir sessiz, gizemli bir yanın var. Merak ediyorum seni de. İçinde nasıl bir karakter var, nasıl birisin? Biraz tanımak istedim yani.
Anladım. Teşekkür ederim bu arada. Ben biraz ağırbaşlı bir karakterim ki zaten görmüşsündür.
Ben de öyleyim.
<laughs> Yaşadığım yerle alakalı tabii ki de hani burçlara inanıyorsundur belki ama ben Düzce'de yaşadım.
<laughs> Tabii ki. Nerede yaşıyordun?
Düzce'yi biliyorsundur zaten. Burçlara inanırım. Fakat bence insanın karakterini belirleyen şey tamamen yaşadığı ortam ve ailesi. Aile yapısı nasıl yetiştirildiği. Benim babam çok ağırbaşlı bir insan. Mesela abim benim zıttım gibi çok böyle enerjik, böyle fırlama falan. Ama ben çok ağırbaşlı bir insanım. Babam o şekilde yetiştirdi beni. Abim pek bizim ailemiz olamadı. Hani bizim evimizde çok yaşayamadı. Ki ben de yaşayamadım zaten. Hep benim gençliğim yurtlarda kalarak geçti bu arada. Çok aile ortamı görmedim. Ama babam çok ağırbaşlı bir insan ve bu iş bu şekilde yetiştirildim.
Zor olmuş o zaman.
Ama tabii ki de yarışmaya ilk katıldım. Yani şu an 3. 4. gün olması lazım. Biraz heyecan da var. O yüzden de biraz sessizlik var.
Bende de var. İşte onu sormak istiyorum. Yani göründüğün gibi değilsin sonuçta.
Hı hı.
Şimdi bir ilişki yaşıyorsun.
Hı hı. Ya ben buraya ilk geldiğimde...
Yani nasılsın bir ilişkide? Yani ben mesela hayatıma alacağım insanı yani sohbet edebilmek, eğlenebilmek, her şeyi beraber paylaşabilmek isterim.
Hı hı. Evet.
Yani öncelikli olarak yakın bir arkadaş olmak isterim.
Anladım. Şöyle ben zaten seni beğenmemdeki en önemli sebep senin otizmli çocuklara olan eğitimin. Ben zaten hatta sana ilk sorum annelik içgüdün nasıldı dememdi.
Annelik içgüdün fazla dedin ve ondan sonra direkt otizmli çocuklara eğitim veriyorum dediğin an tamam. Tabii ki de dış görünüş çok güzel. Dış görünüş benim için önemli. Fakat dış görünüş bir yere kadar.
Teşekkür ederim. Bence de bir yere kadar.
Ben evlendiğim zaman, çocuğum olduğu zaman ona güzel bir annelik. Yani ben dışarı çıktığım zaman çocuğumu emanet edebileceğim bir anne.
Sen de istiyorsun yani bunu.
Tabii ki çocuğum olmasını istiyorum.
Yani atıyorum işte biriyle oldu bir ilişki yaşadın, ciddi bir ilişki, bunu evlilikle sonlandırmak istiyorsun.
Hı hı.
Bu mu düşüncen yoksa
Evlilikle sonlandırmak değil ama ilerleyen dönemlerde tabii ki de evlilik olması lazım.
ne kadar ileri mesela?
Şöyle planlarım ve hedeflerim oturduğu zaman bir sene sonra da olabilir.
Ben normalde hani beğendiğim tip olarak hep şey diyordum, hani uzun boylu, sonuçta hani uzunum.
Hı hı. Hı hı.
Benden uzun olması lazım, esmer, böyle.
Hı hı. Ama sen bayağı uzun boyu tercih ettin.
Tercih etmek demeyelim. Sadece tanıyacağım.
Yo bu arada gerçekten saygı duyuyorum.
Hani tercih olarak değil benim için.
Hı hı.
Şu anda sonuçta ben tanımıyorum.
Hı hı.
Seni de onu da hiç kimseyi tanımıyorum ama tanımak istediğim iki kişi var dedim. Yani seni de tanımak istiyorum.
Şöyle söyleyeyim ben sana. Ben senin için çabalayabilirdim ama o benim elimi tuttuktan sonra, Ozan'ın elini tuttuktan sonra ay bayılacağım galiba demenden sonra tamam dedim, hani yollar açık olsun.
Genel olarak heyecandan dedim onu. Yani genel olarak heyecanlı olduğumu fark etmedim zaten.
Heyecandan mı emin misin?
Genel olarak herkese karşı.
Fark ettim. Herkes heyecanlı zaten.
Yani hiç kimseye karşı bir şeyim yok şu an. Öyle söyleyeyim.
Zaman dolmuş.
Süremiz doldu, evet. <laughs> Teşekkür ederim geldiğin için.
Rica ederim.
Beni yanlış anlamanı da istemiyorum bu arada.
Yok, asla yanlış anlamıyorum.
Yani tanıyacağız sonuçta birbirimizi.
Asla yanlış anlamıyorum. Tabii ki.
Bunun için geldik.
Aynen. Buyurun bayanlar önden.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben açık.